Arkadaşlar Özay'la birlikte video çekiyoruz. Ee, ikimizin telefonu aynı, benim eski telefon şey patladığı için ben Krallar Cengiz ya da Short Hayır şeyim Krallar Cengiz şeyim kanalım Krallar Yılmaz. Ee, o yüzden yine büyük arkadaşlar. Arkadaşlar Özay'ı dün üç bir yenmişim. Ee, Özay da bugün üç bir yendi. Paylaşınca sinirlendim. Ben de paylaştım. Hem de öyle bir sinir ki küfür yazdım, küfürü de sildim. Ne?
Evet arkadaşlar, bir durdurma oldu, o yüzden tekrar geldik.
Evet arkadaşlar, özel özel devam ediyoruz. Bakayım bir. İyi ses kaydetmemişsin. <laughs> Arkadaşlar geldi bizim cimcime oğlu.
Bizim bacımız geldi.
Bu da bizim Schwarzenegger.
Eşim eşim eşim. Gel şuna bak.
Bakın ismi şöyle geçiyor.
Arkadaşlar bakın ne bulduk. Nerede o?
Boğaz varsa hemen yapacağım şurada.
Eşim eşim Allah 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 Allah.
Arkadaşlar şu an yanaklarım geziyor.
Oo arkadaşlar.
Arkadaşlar neyse işte.
Oh man.
Bakın.
Arkadaşlar hava buz gibi, buz buz. Arkadaşlar hava buz.
Arkadaşlar böyle Allah böyle mükemmel.
Ama hava buz gibi. Hava buz gibi.
Arkadaşlar ağzınız açık kalır.
Arkadaşlar hava buz gibi. Arkadaşlar Ece, Ece cama girdi. Arkadaşlar Ece cama girdi, cama cama.
Ar
Ay.
Arkadaşlar cama burnum aktı. Bakın şöyle burnum şişti. Bakın şurası.
Geri zekalı ya. Sen oraya, arkadaşlar buraya girdi ya.
Arkadaşlar bakın işte burada şura.
Sen oraya nasıl girdin lan?
Ay gözümün önünde yeşiller akıyor. Gözümü de vurdum. Kafayla girdim.
Allah'ım ya.